2023-2024 Trendyol Süper Lig sezonu hayırlı uğurlu olsun. Bugün fikstürü çektik. İnşallah 11 Ağustos'ta başlayacak ligimiz. Ben başta Trendyol'a çok teşekkür ediyorum. Bu 2023-2024 sezonunda sponsor olarak Türk futboluna büyük bir katkı sağlayacaklar. Bundan sonraki aşamada da yeni projeler birlikte geliştireceğiz. İnşallah 2023-2024 sezonunda Trendyol olarak bir başarı imzası atmış olacağız birlikte. Çünkü 30 milyon müşterisi var, binlerce tedarikçisi var. Bunlarla da birlikte özellikle yeni projeler oluşması ve kulüplerimizin ekonomik sıkıntısına destek olmak için büyük bir çaba gösterecekler. Ben bu vesileyle tekrar özellikle 2023-2024 Trendyol sezonunda bütün Süper Lig'deki takımlarımıza başarılar diliyorum. Avrupa'da oynayacak takımlarımıza yine aynı şekilde başarılar diliyorum. Biliyorsunuz geçen sene ülke puanına önemli katkılar sağladılar. 12. sıraya geldik. Ve böylelikle de bir takımımız Avrupa'da daha fazla mücadele edecek önümüzdeki yıl. Bu başarıların devamı bizim için son derece önemli. Aynı şekilde inşallah Türk milli takımımızın da göstereceği başarı son derece önemli. İnşallah fair play içerisinde herhangi bir sakatlık yaşanmadan, bir problem olmadan, dövüş kavga olmadan güzel bir 2023-2024 Trendyol Ligi'ni başarıyla gerçekleştiririz. Ben bütün takımlara başarılar diliyorum. Şimdi bu konuyla ilgili biliyorsunuz biz olumlu veya olumsuz bir görüş belirtmedik. Bir komisyon kurulmasını, özellikle de bu komisyonun vereceği karardan sonra biz yeniden değerleme yapacağımızı söyledik. Şimdi şu anda ilave söyleyecek bir şeyimiz yok. Bir söyleyecek şeyi zaten kamuoyuna duyurduk. Bu komisyon kurulacak, daha sonra çalışmalarını yapacak. Ondan sonra gündemin bununla meşgul edilmesini istemiyoruz. Çünkü bugün yaptığımız fikstür çekimi formatı yeni bir formattı biliyorsunuz. Evet. Amaç da şu, amaç Türkiye Futbol Ligi'nde yeni bir marka ile yola çıkmak istiyoruz. Onun da çalışmalarını yapıyoruz. Yani Trendyol'la birlikte inşallah 1 Ocak'ta bambaşka yeni şeyler yapacağız. Marka değerini artırmak adına bu yapılan çalışmaların bugün bu yeni bir formatıydı. İlk olarak böyle bir fikstür çekimi gerçekleştirdik. İnşallah bu yeni dönemde marka değerini artırmak için birçok daha yenilik yapacağız. Hedefimiz bazı şeyleri tabu olmaktan çıkarıp, hatırlarsanız biz eğitim amaçlı iki tane maçı VAR kayıtlarını açıklamıştık. Ama şu anda İtalya birçoğunu yayınlama konusunda karar aldı. Biz doğru inandığımız, doğru bildiğimiz şeyleri yapmaya devam edeceğiz. Hedefimiz Türkiye'de futbolun marka değerini artırabilmek. Onun için de bu çalışmalar inşallah her zaman kamuoyunun da desteğini almasını istiyoruz. Çünkü bizim bir farklılığımızın olması lazım. Avrupa'da daha başarılı bir lig haline gelmemiz lazım. İnşallah bunu da hep birlikte başaracağız. Sizlerin de desteği burada son derece önemli. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Başkan. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.